Selam gençler. Evet, Gökhan hocanızla berabersiniz. Evet, zor bir soruyla bugün karşınızdayız. Zor soru olunca tabii bir tık bir nefeslerimizi tutuyoruz değil mi çocuklar? Şimdi öncesinde gene kendiniz bir uğraşın gençler. Lütfen beni beklemeden önce bir uğraşın, bir çaba sarf edin. Güzel bir soru kalıbı olması gerekiyor. Şimdi soruya bakıyorum. Dik var. 2 tane 45 var. Yani aslında ikizkenar bir dik üçgenimiz var. Anlaşılan o. Bu 45'leri bir şekilde birbirine bağlamamız gerekiyor. Evet, ne yapacağız? Hemen yavaş yavaş düşünelim. 45'leri nasıl kullanabilirim? Hani 90 bol dik bol benzerlik diyorsak 45'in çok olması da aslında açı geçişini sağlayabilir diye düşünebiliriz. Bir yerden başlayalım çocuklar. Mesela diyelim ki bu açı alfa olsun. İki iç bir dıştan bura 45 yapacaksa bu açının 45 eksi alfa olması lazım. Üçgen ikizkenarda, o zaman burada 45. Demek ki burası alfa değil mi çocuklar? Şimdi elimizdeki üçgenlere bir bakalım. Bir kere büyük üçgen ikizkenar üçgendi. Mesela ben bunun bir kenarına m dersem diğer kenarına da m diyeceğim. Büyük kenarda ne diyeceğim çocuklar? M kök 2 diyeceğim. Herhalde itiraz yoktur. Bunda 45 45 90'ı yazdım. Şimdi bundan sonra işim benzerlik aramak çocuklar. Benzerliği arıyorum. Benzerlik nerede? Bakalım. Şimdi bence şurada bir benzer üçgenimiz var. Bakın bir şu üçgene dikkat edin çocuklar. Bir açısı alfa, bir açısı 45 derece. Şimdi bir de rengimizi değiştirelim gençler. Hangi renk alalım? Şöyle bir garip bir renk alalım. Ne olduğunu bilmediğim. Bir de şu üçgene dikkat edin çocuklar. Pembeye benziyor ama umarım pembedir. Ne oldu? Burası alfa oldu. Burası gene bakın 45 oldu. Bu iki üçgenin benzerliğini kullanmaya çalışacağız hazırsanız. Tamam mı? Deniyorum şansımı. Hemen pembe üçgende alfa neyi görüyor? 4'ü görüyor. Büyük ne olsun bu da yeşil mi bilmiyorum, çok sallamayacağım. Ondaki alfamız neyi görüyor? X'i görüyor. Sonra geliyorum boş açıya acılar. Boş açıya bakıyorum. Bu boş açımız pembe üçgende M'i görüyor. Öbür mavi üçgenimizde neyi görüyor boşumuz? Boş şurası değil mi çocuklar? Boşumuz neyi görüyor? M kök 2'yi görüyor. Bakın gördüğünüz üzere bu bunun kök 2 katı. O zaman bu da bunun kök 2 katından 4 kök 2 olmalı. Bence çok tatlı, çok güzel bir soru. Evet. Buradan ÖSYM'ye <laughs> zor soru demiştik. Evet. Fark ederseniz çok da zor bir soru değil aslında ama bence iyi bir soruydu. Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.